bin beş yüz liraya kadar olan emekli sekiz yüz elli, bin beş yüz iki bin beş yüz lira maaş alan bin elli, maaşı iki bin beş yüz liranın üzerinde olan ise bin iki yüz elli T L promosyon alıyor. Kampanya beş Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla yeni edinilen emekli maaş müşterilerini kapsıyor. Denizbank. Aylık bin beş yüz liranın altında maaşa altı yüz yetmiş beş T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz lira maaş alana sekiz yüz elli T L, iki bin beş yüz lira maaşın üzerine ise bin T L ödeme yapıyor. Kampanya otuz bir Aralık'a kadar geçerli. Şekerbank. Maaşa göre bin üç yüz T L'ye varan promosyon imkanından yararlanabilen banka müşterileri ayrıca sektör ayrımı olmaksızın koşulsuz olarak bin beş yüz T L'lik kredi kartı harcamalarına karşılık üç yüz T L bonus kazanıyor. İş Bankası. S G K emeklileri, emeklilik döneminde bankacılık işlemlerini kolay ve hızlı gerçekleştirmenin rahatlığını İş Bankası ayrıcalıkları ile yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu S G K ile yapılan anlaşma ile bir Eylül iki bin yirmi iki ila otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında geçerli kampanya çerçevesinde ilk emekli maaş ödemesi için İş Bankası'nı tercih eden veya mevcut emekli maaşını İş Bankası'na taşıyan S G K emeklileri, Emekli Sandığı, S S K ve Bağkur yedi bin beş yüz T L'ye varan promosyon ödemesinden faydalanabiliyor. Üstelik S G K emekli maaşını İş Bankası'na taşıyanlar, maksimum kart ve ek kartları için ücret ödemiyor, birçok ayrıcalık ve avantajdan da yararlanabiliyor.